Bugün sizlere yapı bilgisiyle ilgili beşinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ötekilerden farklı bir çekim eki almıştır diyor. Boyu son zamanlarda iyice uzadı cümlesinde ben buraya arkadaşlar onun boyu dersem belirtili isim tamlaması olur. Dolayısıyla buradaki u eki de nedir? Tamlanan ekidir. Diğer adıyla biz buna ne diyoruz? İyelik eki diyoruz. Çantayı çok beğendiği için aldı cümlesinde aldı yüklem, kim aldı? O gizli özne, neyi aldı? Çantayı. Bakın buradaki ı eki de belirtili nesne olduğu için sözcük belirtme hal eki olarak kullanılmıştır. Yangını söndürmek için çok uğraştılar cümlesinde yine yangın isim, buradaki ı da arkadaşlar belirtme hal ekidir. Yazıyı okuyup gazeteyi bana uzattı cümlesinde yazıyı ifadesindeki ı belirtme hal eki olarak kullanılmıştır. Filmi izleyen herkes çok beğendi cümlesinde film isim, buradaki i de arkadaşlar yine belirtme hal ekidir. Farklı olanı sormuştu. A seçeneğinde boyu kelimesindeki u eki iyelik eki olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. İkinci soru, altı çizili sözcüklerden hangisi çekim eki almamıştır diyor. Huysuz olan ihtiyar her gün çocuklarına kızar ifadesinde bakın kızmak fiil, buradaki ar er eki nedir arkadaşlar? Geniş zaman kip ekidir. Öğretmenimiz anlatılan her fıkraya güler ifadesinde yine gülmek fiil, buradaki ar er eki arkadaşlar eylemin herhangi bir zamanda yapıldığını bildiriyor. O yüzden bu da geniş zaman kip ekidir. Her akşam şehrin sokaklarını bir bir gezer ifadesinde gezme eylemini her akşam yapıyormuş. Bundan dolayı buradaki ar er eki de yine geniş zaman kip eki olarak kullanılmıştır. Doğu batı çatışmasını ele almış ünlü yazar Dursun. Hikayelerinde farklı olay örgüleri kurar ifadesinde yine kurmak fiil, buradaki ar er eki de geniş zaman kip eki olarak kullanılmıştır. Yazar ifadesine baktığımızda ise yazmaktan yazar olmuş arkadaşlar. Yazmak fiil kökü, yazmaktan yazar olmuş. O işi yapan kişi anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da fiilden isim yapım ekidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru, altı çizili sözcüklerden hangisinde ın, in, un, ün ötekilerden farklı bir çekim eki almıştır diyor. Büyür gözlerimde güvercin güzelliğin ifadesinde senin güzelliğin desem değerli arkadaşlar belirtili isim tamlaması olur. Dolayısıyla buradaki in eki de nedir? Tamlanan ekidir arkadaşlar. Diğer adıyla biz buna iyelik eki diyoruz. Kağıtlarla örteyim camlarını pencerelerin. Bakın tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Pencerelerin camları olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu birinci sözcük. Birinci sözcük ne eki alır arkadaşlar? Bu da tamlayan eki alır. Sonbaharda soluyor yaprağı ağaçların. Yine yer değiştirmiş, ağaçların yaprağı olacak. Bu yine birinci sözcük. Dolayısıyla buradaki ın eki yine tamlayan ekidir. Hasını, güzelini ve en iyisini bilirim şiirin ifadesinde bakın şiirin iyisi belirtili isim tamlamasıdır. Yine yer değiştirmiş. Buradaki in eki de yine tamlayan eki olarak kullanılmıştır. Artık sesi bile duyulmuyor aşkın. Aşkın sesi belirtili isim tamlamasıdır. Tamlayanla tamlanan yine yer değiştirmiş. Dolayısıyla buradaki ın eki de tamlayan eki olarak kullanılmıştır. Farklı olanı sormuştu. Güzelliğin kelimesindeki in eki tamlanan yani iyelik eki olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerin hangisinde sın, sin eki ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Dünyada biricik sevdiğim sensin ifadesinde sen zamirdir, kişi zamiridir. Zamirler de isim soylu sözcüklerdir. Dolayısıyla buradaki sin eki de nedir arkadaşlar? Ek fiildir. Eklendiği sözcüğü yüklem yapmıştır. Güzelsin, incesin, tatlısın, şensin. Nasıl başkasını gönlüm beğensin ifadesinde beğenmek fiildir. Buradaki sin eki de arkadaşlar üçüncü tekil şahıs eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Çünkü emir kipiyle çekimlenmiştir bu fiil. Güzelsin, incesin, tatlısın, şensin ifadesinde güzelsin, güzel isim. Buradaki sin de yine isim soylu sözcüğü yüklem yaptığı için ek fiildir. Tatlısın yine tatlı isim. Buradaki sın da ek fiilin geniş zaman çekim olarak karşımıza çıkmaktadır. Şensin, şen isim. Buradaki sin eki de yine ek fiildir arkadaşlar. Ek fiilin geniş zamanıyla çekimlenmiştir. Farklı olanı sormuştu. Dikkat edecek olursanız iki numaralı sözcükteki sin eki şahıs eki olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır.
Beşinci soru, cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük hal eki almamıştır diyor. Ağlaya ağlaya gözlerinin altı şişmişti, dursun. Ağlamaya bile artık mecalim kalmadı cümlesinde ağlamak fiildir arkadaşlar. Bakın buradaki mame mayışmaktan isim fiil ekidir. Dolayısıyla artık sözcük isim olmuş. Yani yapım eki almış. Buradaki A ise nedir? Yönelme hal eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Bundan dolayı biz B seçeneğini elemiş oluruz. Sokağa kelimesine baktığımızda sokak isim, buradaki A eki yine yönelme hal eki olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla biz C seçeneğini de elemiş oluruz. Hayata derken hayat isim, buradaki A eki de yine yönelme hal eki olarak kullanılmıştır. D seçeneğini de elemiş oluruz. Okula derken okul isim, buradaki A eki de yine yönelme hal eki olarak kullanılmıştır. E seçeneğini de elemiş oluruz. Ama ağlaya ağlaya şişti ifadesinde şişmek fiil, nasıl şişmiş? Ağlaya ağlaya şişmiş. Dolayısıyla bakın buradaki sözcük öbeği durum zarfıdır. Bundan dolayı buradaki A A ekleri de ağlamak fiiline eklenen ne ekidir arkadaşlar? Zarf fiil ekidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı soru, altı çizili sözcüklerin hangisinin aldığı ek ötekilerden farklıdır? Kitapları yan yana koydular cümlesinde yan isim, yan da isim ikileme oluşturmuş. İsim olduğu için buradaki A ekimiz nedir arkadaşlar? Yönelme hal ekidir. Ya da diğer adıyla yaklaşma hal ekidir. Her çocuk düşe kalka büyür. Büyümek fiil, nasıl büyür? Düşe kalka durum zarfı. Düşmek fiil, kalkmak fiil. Dolayısıyla bakın buradaki E ve A'lar tıpkı beşinci soruda olduğu gibi arkadaşlar zarf fiil eki olarak kullanılmıştır. Kavun karpuz yata yata büyür. Büyümek fiil, nasıl büyürmüş? Yata yata durum zarfı. Yatmak fiil. Dolayısıyla yine buradaki A eklerinin zarf fiil eki olduğunu görüyoruz. Elbette insan koşa koşa yorulur. Yorulmak fiil, nasıl yorulurmuş? Koşa koşa durum zarfı. Bakın buradaki A A'ların da yine zarf fiil eki olarak kullanıldığını görüyoruz. Gide gele ne yollar aşındırdık? Gitmek fiil, gelmek fiil, aşındırmak fiil. Nasıl aşındırmışlar? Gide gele sözcük durum zarfı. Buradaki E E'ler de arkadaşlar fiile geldiği için ve durum zarfı görevinde kullanıldığı için de zarf fiil ekidir diyoruz. Farklı olanı sormuştu. Görmüş olduğunuz gibi A seçeneğinde yönelme hal eki olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır.
Yedinci soru, bu dizelerdeki altı çizili sözcükler aldıkları ekler bakımından eşleştirildiğinde hangisi ya da hangileri dışta kalır? Yaprağımı ifadesinde benim yaprağım desem belirtili isim tamlaması olur. Bakın buradaki ım eki iyelik ekidir. A eki ise isme geldiği için yönelme hal eki olarak kullanılmıştır. Bakışın ifadesinde bakmaktan bakış olmuş ış yapım ekidir. Buradaki ın eki ise arkadaşlar benim bakışım desem yine iyelik ekidir. Toprağımı ifadesinde benim toprağım desem buradaki ı, ım iyelik ekidir. A ise arkadaşlar yine yönelme hal eki olarak kullanılmıştır. Çiçeği kelimesinde çiçek isim, e isme gelmiş. Dolayısıyla bu da yönelme hal eki olarak kullanılmıştır. Benim kalbimde im iyelik ekidir. Parmakların ifadesinde senin parmakların olur. In ekinin iyelik eki olduğunu görüyoruz. Dan eki de burada ayrılma hal eki olarak kullanılmıştır. Kaynaklarından ifadesinde ise senin kaynakların olur ya da sevda kaynaklarından olur. Buradaki ın eki yine iyelik eki olarak kullanılmıştır. Dan ise ayrılma hal eki olarak kullanılmıştır. Bakın arkadaşlar altı ile yedinin, bir ile üçün, aynı zamanda iki ile de beşin eşleştiğini görüyoruz. Dışarıda kalan dört numaralı sözcük çiçeği kelimesidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sekizinci soru, bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi birden çok çekim eki almamıştır diyor. Kalbin aynasıdır dediğinde belirtili isim tamlamasıdır. Buradaki ı eki nedir arkadaşlar? İsim tamlaması yaptığı için iyelik ekidir. Dır ise isim soylu sözcüğü yüklem yaptığı için ek fiildir. İki tane çekim eki almış, birden fazladır, biri elemiş oluruz. Duygunun ifadesidir cümlesinde ise duygu isimdir. Buradaki un eki nedir arkadaşlar? Belirtili isim tamlamasının birinci sözcüğü olduğundan dolayı bu tamlayan ekidir. Bir tane çekim eki almış. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere de bakalım. Dokundum ifadesinde dokumak fiildir. Du burada nedir arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. M ise birinci tekil şahıs eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla iki tane çekim eki almıştır. O yüzden bunu da demiş oluruz. Erenlerin ifadesinde larlar eki çoğul ekidir.
İn eki ise arkadaşlar yine erenlerin dergahı dersem belirtili isim tamlamasıdır. Bu da tamlayan eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Erenlerin dergahı dediğimizde ı ekinin iyelik eki olarak kullanıldığını görüyoruz. Dan ekinin de ayrılma hal eki olarak kullanıldığı görülmektedir. Dolayısıyla dört ve beş numaralı sözcüklerde birden fazla çekim eki aldığı için bunları da elemiş oluruz. Dokuzuncu soru. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin aldığı ım, im ekleriyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Birinci sözcükte birincisi yapım, ikincisi iyelik ekidir. Bakalım ölümüm ifadesinde kelimenin kökü ölmek, ölmekten ölüm olmuş. Dolayısıyla buradaki üm eki nedir arkadaşlar? Fiilden isim yapım eki olarak kullanılmıştır. Benim ölümüm dersem buradaki üm eki de yine iyelik eki olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. iki ve beşinci sözcükte aynı görevde kullanılmıştır diyor. Bakalım seziyorum kelimesinde um sezmek fiiline geldiği için birinci tekil şahıs eki olarak kullanılmıştır. Ben seziyorum. beşe baktığında ise istemek fiildir. Yine fiile geldiği için buradaki um eki de birinci tekil şahıs eki olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. üç ve dördüncü sözcükte ek fiil olarak kullanılmıştır diyor. Kötüyüm derken kötü isimdir. Buradaki üm nedir arkadaşlar? Ek fiildir. Çirkinim dersem çirkin isim. Buradaki im yine ek fiil olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dördüncü sözcükte tamlayan eki olarak kullanılmıştır diyor. Bakalım benim yağmurum dersem arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Dolayısıyla bu birinci sözcüktür. Birinci sözcük olduğu için im nedir? Tamlayan ekidir. D seçeneği de doğrudur. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Yedinci sözcükte ek fiil olarak kullanılmıştır. Dağıtır gecelerin sarışınlığını ifadesinde benim gecelerim dersem buradaki im ekinin iyelik eki olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ek fiil değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Cümlelerin hangisinde bu açıklamaya aykırı bir kullanım söz konusudur demiş. Açıklamamıza bakalım. Türkçe'de önce çoğul sonra iyelik eki sözcüğe eklenir. Bakalım. Şiirlerini çeşitli dergilerde yayımlıyordu ifadesinde onun şiirlerini desem bakın larler çokluk eki, onun şiirlerindeki şuradaki i de iyelik ekidir. Dolayısıyla açıklamaya uygun bir kullanımdır. Bunu elemiş oluruz. Benim gözlerim desem Yine larler çokluk eki, i iyelik eki, iyelik eki çokluk ekinden sonra gelmiş arkadaşlar. Bu da açıklamaya uygundur. Bunu da elemiş oluruz. Sizin kitaplarınız dersem buradaki larler çokluk eki, buradaki de arkadaşlar ınız eki iyelik ekidir. Açıklamaya uygun bir kullanımdır. Bunu da elemiş oluruz. Sizin sözleriniz desem yine larler çokluk eki, iniz iyelik ekidir. Açıklamaya uygun bir kullanımdır. D seçeneğini de elemiş oluruz. Dayımlara ifadesinde dayı isim köküdür. Benim dayım dersem M nedir arkadaşlar burada? İyelik ekidir. Lar da çoğul ekidir. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer çokluk eki ile iyelik ekinin yer değiştirdiğini görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevap E seçeneği olacaktır. on birinci soru, dizilerde verilen altı çizili sözcüklerden hangilerinin aldığı çekim ekleri özdeş değildir demiş. Yani aynı olmayanı soruyor. Yürüyorum ifadesine baktığımda yor nedir arkadaşlar? Yor şimdiki zamandır. Um da birinci tekil şahıs eki olarak kullanılmıştır. Görüyorum ifadesinde de yor şimdiki zamandır. Um birinci tekil şahıs ekidir. Dolayısıyla birinci ile ikincinin aynı ekler olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş olduk. Hürsünüz, götürürsünüz ifadesinde hür isimdir. Sünüz eki isme gelmiş, onu yüklem yapmış. O yüzden bu ek fiildir. Götürürsünüz ifadesinde götürmek fiildir. Ir ir geniş zamandır. Buradaki sünüz eki ise arkadaşlar siz götürürsünüz olduğu için ikinci çoğul şahıs eki olarak kullanılmıştır. Özdeş olmayanı, aynı olmayanı sormuştu. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğerlerine de bakalım. Bakın devler dediğinde dev isim, larlar eki nedir arkadaşlar? Çoğul ekidir. Ev isim, lar eki burada yine çoğul eki olarak kullanılmıştır. Aynıdır. Bunu delemiş oluruz. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır derken insan isim, dır nedir? Ek fiilin geniş zaman çekimi olarak kullanılmıştır. Lisandır derken de lisan isim, dır burada yine ek fiilin geniş zaman çekimi olarak kullanılmıştır. Kucak isim, ta nedir arkadaşlar? Bulunma hal eki olarak kullanılmıştır. Sokak isim, ta da yine bulunma hal eki olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. on ikinci soru. Cümlelerin hangisinde D D eki çekim eki göreviyle kullanılmamıştır? Ağlarım hatırıma her gelişinde ifadesinde bakın buradaki D nedir arkadaşlar? Bulunma hal eki olarak kullanılmıştır. Çekim ekidir. Bunu elemiş olduk.
Ansiklopedide aradığı bilgiyi bulamadı ifadesinde ansiklopedi isim, buradaki D yine bulunma hal ekidir. Bundan dolayı B seçeneğini demiş olduk. Köyde buz gibi bir su vardı ifadesinde köy isim, D bulunma hal ekidir. Bundan dolayı biz C seçeneğini demiş olduk. Sözde soykırım belgelerle yalanlandı, dursun. Eserde bazı yanlış bilgiler yer almaktaydı. Eser isim, buradaki D de yine bulunma hal eki olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla E seçeneğini demiş oluruz. Sözde kelimesine bakacak olursak sözde, söz isim köküdür. D arkadaşlar burada isimden isim yapım eki olarak kullanılmıştır. Çünkü sözde soykırım dediğinde sözcüğün anlamını değiştirdiğini görüyoruz D ekinin. Sözde, olmayan, güya, sahte anlamlarına geliyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. on üçüncü soru. Altı çizili eklerden hangisi işlevi yönüyle ötekilerden farklıdır demiş. Bakalım. Çiçeklere adeta çocukları gibi bakardı cümlesinde. Bakın buradaki ar geniş zamanın hikayesi yapmış. Dolayısıyla ek geniş zaman kip eki olarak kullanılmıştır. Hiç sebep yokken arkadaşlarına kızardı ifadesinde yine buradaki ar er ekinin geniş zaman kip eki olarak kullanıldığını görüyoruz. Her hafta sonu ailesiyle pikniğe giderdi ifadesinde yine buradaki ar er eki de geniş zamanın hikayesi şeklinde çekimlenmiş. Ar er eki de burada geniş zaman kip ekidir. Babası cebinden bir tomar para çıkardı cümlesinde ise burada arkadaşlar çıkardı kelimesini şu şekilde eklerini ayırabiliriz. Çıkmak fiil kökü, çıkmaktan çıkarmak olmuş, fiilden fiil yapım eki almış. Bundan dolayı da çıkardı kelimesindeki ar eki çekim eki değil yapım ekidir. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Saçardı ifadesinde de yine ar burada geniş zamandır. Geniş zaman hikayesi şeklinde çekimlenmiş sözcük. Bundan dolayı ek geniş zaman ekidir. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. on dördüncü soru. Cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gövdeden türemiş bir sözcük değildir diyor. Açıklamaya bakalım. İsim veya fiil gövdelerine yapım eki getirilerek türetilen yeni sözcüklere gövdeden türemiş sözcük adı verilir. Nasıl arkadaşlar? Bakın şöyle balıkçılık kelimesini ele alacak olursak. Balık isim kökü, balıktan balıkçı olmuş, isimden isim yapım eki almış. Şimdi burası kökken şu şekilde kullanıldığında gövde oluyor. Balıkçılık ise yine isimden isim yapım ekidir. Görmüş olduğunuz gibi balıkçılık kelimesi balıkçı gövdesinden ne yapmıştır? Türemiştir.
Örneklerimize bakalım. Bilimsel ifadesine baktığımızda bilmek fiil köküdür. Bilmekten bilim olmuş, yani fiilden isim yapım eki almış. Bilimden de bilimsel olmuş. Görmüş olduğunuz gibi sözcük gövdeden türemiş. Sevmekten sevgi, sevgiden sevgili olmuş. Sevgi gövde halinde, li burada gövdeden türemiş ektir, yapım ekidir. Dolayısıyla arkadaşlar bunu da elemiş oluruz. A'yı da elemiştik. Şiirlerinde ifadesi dursun. Önemli kelimesine bakalım. Kelimenin kökü öndür, isim kökündedir. Önden önem olmuş, önemden de önemli olmuş. Buradaki li eki gövdeden türemiştir. Öğrencilik kelimesine baktığımızda öğrenmek fiil köküdür. Öğrenmekten öğrenci, öğrenciden de öğrencilik olmuş. Buradaki lik ekini de yine gövdeden türediğini görüyoruz sözcüğün lik ekiyle beraber. Dolayısıyla biz E seçeneğini de elemiş oluruz. D'yi de elemiştik zaten. Şiirlerinde kelimesine bakacak olursak şiir isim köküdür. Lar çokluk eki. Onun şiirleri desem iyelik ekidir. D de bulunma hal ekidir. Görmüş olduğunuz gibi sözcük hiç yapım eki almamış. Dolayısıyla türemiş bir sözcük değil, basit bir sözcüktür. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin son sorusuna geçiyoruz. on beşinci soruya. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi hem iyelik hem de hal eki almamıştır diyor. Bakalım. Tutumlardan demiş, dursun. Örneğini ifadesinde bakın onun örneği desem buradaki i nedir arkadaşlar? İyelik ekidir. Şuradaki i ise iyelik ekinden sonra gelmiş. Bu da belirtme hal eki olarak kullanılmıştır. Yine öykünün gerekleri ifadesinde buradaki i'nin iyelik eki olduğunu görüyoruz. Buradaki i de nedir arkadaşlar? Belirtme hal eki olarak kullanılmıştır. Öykülerini onun öyküleri desem yine buradaki i iyelik ekidir. Buradaki i ise arkadaşlar belirtme hal eki olarak kullanılmıştır. Psikolojik tahlillerinde ifadesinde buradaki i eki yine iyelik eki olarak kullanılmıştır. D ise bulunma hal eki olarak kullanılmıştır. Hem iyelik hem de hal eki almayanı sormuştu arkadaşlar. Tutumlardan ifadesinde tutmaktan tutum olmuş. Buradaki um nedir? Fiilden isim yapım ekidir. Lar çoğul ekidir. Dan da ayrılma hal eki olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla iyelik ekinin kullanılmadığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınıza kanalımı önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.